Perulu kız Meksika yemeği yiyor. Bana, bana da şöyle bir hazırlık yaptılar şu anda. Limonu sıkıyoruz. Karınca. Aha, karınca yiyor. Var bir de yağmur var çünkü yağmur yağıyor şu anda. Şu sosisi bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Bakalım tadı nasılmış. Üzerine bir de acı sos koydu abi mısıra. Ama şu sostan atılır. Ve salaş yerlerde yenen yemekler bin kat daha güzel oluyor. Tabağıma verdi, çok güzel. Gracias. Şu şekilde tabağa veriyor bana. Gracias. Ve herkese güzeller güzeli Meksika'dan, Meksika'nın başkenti Mexico City'den günaydın. Yeni bir bölüme, yeni bir haftaya hoş geldiniz dostlar. Bu hafta Meksika'dayız. Meksika'nın başkenti Mexico City'deyiz. Şehirde harika bir sabah uyandım. Şöyle etrafı göstereyim size. Sabah saat dokuz buçuk sporumu yaptım. Kendimi dışarıya attım. Ve bugün dostlar daha önce Meksika'da yemek videosu yapmıştım. Çekirge yediğim videoydu. İzlemediyseniz eğer onu şuraya bırakayım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Meksika dostlar benim dünyada gezdiğim ülkelerde en fazla yemek çeşidi olan ülkelerden bir tanesi. Mexico City'yi mesela İstanbul'a benzetiyorum. Aynı kaotik ortam burada da var. Aynı şekilde trafik var. İnanılmaz bir nüfus patlaması, sokak yemekleri vesaire. Bugün de dostlar yiyebildiğim kadar farklı, ilginç duran, daha önce tatmadığım tatları tatmaya çalışacağım. Bu arada videoya zaten sabah otelde kahvaltı alanına indiğim zaman başladım. Kahvaltıda dostlar kaktüs vardı. Bildiğimiz kaktüsün yaprağını bunlar yemek olarak yiyorlar. Şimdi sizi kahvaltıya götüreyim önce, ondan sonra devam edelim. Evet dostlar, kahvaltıya şimdi kaktüsle ve neyle başlıyoruz? Şöyle göstereyim size. Önümde kaktüs var. Şu gördüğünüz kaktüs ve yeşil bir tane acılı sosları var bu Meksikalıların. O. Şu gördüğünüz nacholar var. Üzerinde yine aynı şekilde yeşil, aynı sos aslına bakarsanız. Şimdi bakalım kaktüsün tadı nasılmış. Hayatımda ilk defa kaktüs yiyeceğim dostlar. Hmm. Hiç beğenmedim. Abi. Bamya'ya benziyor. Ben bamyayı zaten sevmem. Bamyayı seviyorsanız muhtemelen tadını beğenirsiniz. Izgarasını da yapıyorlar bunu. Sokakta görmüştüm daha önce. Bunu haşlamışlar. Böyle yumuşacık olmuş. Üzerine de sosu atmışlar. Yani şu anda gerçekten bamya yiyormuş gibi hissettim. Hani gözünü kapatıp yesem bu yemek ne diye sorsanız bana. Bildiğin şu an bamya yemeği derim herhalde. Baya baya bamya yani bu. Ama beğenmedim abi. Ben bamyayı da beğenmiyorum çünkü. Evet, kaktüs ve nacho bu şekildeydi dostlar. Kaktüsü maalesef çok beğenmedim. Yapacak bir şey yok. Şimdi şehir merkezine doğru yürüyorum. Nelerin kapalı nelerin açık olacağından çok emin değilim açıkçası bugün. Meksika'da onur yürüyüşü var dostlar. Ve bir buçuk milyon insanın katılması bekleniyor. Şu anda ben de yürüyüşün olduğu alana doğru yürümeye başladım. Şehir meydanına yürürken şöyle bir pazar yeri gibi bir yerden geçtim. Burada yemek satıcıları ve meyve satan, sebze satan insanlar vardı. Oradan kendime birkaç tane guava aldım şu şekilde. Türkiye'de ben bunlardan hiç görmedim. Türkiye'deki guavalar genellikle Asya'dan gelen yeşil uzun olanlar. Çekirdekleri çok daha büyük oluyor. Bunun dostlar tamamını yiyebiliyor. Ve tadı diğer guavaya göre bence biraz daha tatlı, biraz daha şekerli. Çok hoşuma gidiyor. Eğer daha önce denemediyseniz tavsiye ederim. Gerçekten tadı harika. Az önce gösterdiğim pazar yerinden şu anda yaklaşık bir otuz saniye falan yürüdüm sadece dostlar. Yine aynı şekilde pazar yeri çıktı karşıma. Burada da garip garip yemekler var gördüğünüz gibi.
Ama guavayı daha yeni yediğim için şu an burada bir şey yemeyeceğim. Şehir merkezine doğru yürümeye devam ediyordum şimdi. Karşıma şöyle bir yer çıktı. Bildiğimiz döner demiştim size. Taco al Pastor diye bir olayları var bunların diye. Bundan bir tane atılacağım. yirmi pezoymuş toplamda bunun değeri. Bildiğimiz bizdeki dönere benziyor, görüyorsunuz. Arkadaş kesti, doldurdu şimdi. Bana verecek inşallah. O benim galiba. Gracias. Üzerine de soğan attı. Bayağı küçük. on beş T L'ye falan denk geliyor bizim paramıza T L olarak. Üzerine limon sıkıyorsunuz. Ondan sonra şu şekilde yiyorsunuz. Ben de hemen şurada şunu ayaküstü götüreyim artık. Bak burada bir şeyler gösterdi. Şu ananasa benziyor, onu geç. Ama şu sostan atılır. Şurada da bin bir çeşit et çeşidi var, görüyorsunuz. Bunları kesiyorlar. Bunlarla taco yapıyorlar. Sosis falan filan bile var. Olarak hangi etler olduklarını bilmiyorum onların ama kokular fena değil. Kokular güzel. Evet, et. Üzerine acı sos, birazcık lime, soğan, o kadar kapatıyorsunuz, yiyorsunuz. İki parça tortilla ekmeği var, görüyorsunuz. Baya küçük. Çok küçük. Yani bizdeki tavuk dürüm gibi düşünün ama onun dörtte biri mi? Dörtte biri falan herhalde. Dörtte biri küçüklüğünde düşünün. Hmm. Abi tadı çok güzel. Restoranda yediğimden bin kat daha ama bayağı güzel. Ve salaş yerlerde yenen yemekler bin kat daha güzel oluyor abi. Belki de ben pis yemek seviyorumdur. O da olabilir. Bak arkadaş mesela elleri yağ içinde, elleriyle takılıyor. Tadı acı sos çok acı değil. Soğanla etin birleşimi çok güzel olmuş. Et yağlı bir et bu arada. Bayağı yağlı, şu anda yağları hissediyorum. Bir şey ne kadar yağlı olursa tadı o kadar güzel oluyor benim gördüğüm kadarıyla. Bu da yağlı bir et olduğu için tadı da gerçekten çok güzel. Bunun ne olduğunu sordum dostlar. Beef dedi. Yani dana etiymiş. Bir tane istiyorum dedim. Taco olarak hazırlayacak şimdi bana arkadaş. Evet, eliyle gördüğünüz gibi koydu. Oradan soğanını koyuyor. Harika. Tabağıma verdi. Çok güzel. Gracias. Şöyle onun da üzerine acı sos atacağım birazcık. Bugünkü hedefimiz besin zehirlenmesi geçirsem de hastanelik olmadan günü kapatmak. Bugünün ana hedefi bu. Bakalım bunun tadı nasıl? Biraz kayış gibi ya. Çok çiğnenmiyor açıkçası. Hmm. Çok aşırı beğenmedim bunu. Ayrıca içine o maydanoz değil de o yeşillik falan attı ya, yeşilliği de beğenmedim. Ama olsun, ne dedik? Yeni şeyler deneyeceğiz dedik. Bu da yeni bir şey oldu. Daha önce hiç yememiştim böyle bir şey. Bakalım başka neler bulacağız. Kaburga buldum. Burada bir tane kaburga var. Burada da bacaklar var. Ne eti diye sordum. Buna da beef dediler. Galiba her şeye beef diyorlar ne eti olursa olsun. Belki şu anda geyik, ceylan falan filan yapıyor ama yani ne dersem he he deyip geçiyorlar şu şekilde. Kokusu güzel geliyordu, o yüzden denemek istedim. Bunu da taco yapıyorlar, görüyorsunuz, şu şekilde tabağa veriyor bana. Gracias. Fiyatlar hemen hemen her yerde aynı dostlar. Her şey on beş liraya bu şekilde yiyebiliyorsunuz. Buraya da işte yine limonlu koymuş, salatasını koymuş, guacamole sosunu koymuş, acı sosunu koymuş vesaire. Ben bu sefer buna guacamole sos atacağım. O şekilde deneyeceğim. Bakalım bunun tadı nasıl. Meksika'nın ünlü guacamole sosu dostlar, avokado ile yaptıkları şu şekilde. Çok değil, çok azıcık bir şey şu şekilde ekledim. Bunun da tortilla ekmeği az önceki gibi yumuşacık bu arada. Hatta bu daha da yumuşak. Neredeyse parçalanacak gibi duruyor. Hmm. Ne olduğunu anlayamadım ama Tadı çok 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 daha güzel dostlar. Bayağı et doldurdu bu sefer. Az önce bu kadar doldurmamıştım. Bu arada sadece etinin şöyle tadına bakmak istedim. İçinden alıp bir parça et aldım. Et dostlar ağızda parçalanıyor. Zaten şurada da görüyorum. Direkt bıçakla falan kesmesine çok gerek yok. Eliyle bile parçalayabilir. Bu arada Meksika'daki bütün sokak satıcıları yemekleri şu şekilde veriyorlar. Bir tane plastik tabak var. Plastik tabağı şöyle poşetin içine geçiyorlar. Nerede yersem yiyeyim bunu gördüm dostlar. Poşet çöpe atıyor. Tabağı yerine koyuyor. Devam ediyor bu şekilde. Şurada görüyorsunuz bütün tabaklar poşete geçirilmiş. Evet dostlar, şehir meydanına geldim. Şu anda şehrin tam ortasındayım. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Bu meydanı ve Meksika'yı daha önce Meksika şehrini gezerken size anlatmıştım. Tarihi katedral burada. Büyük Meksika bayrağının dalgalandığı direkt buradaydı hatırlarsanız. Bugün indirmişler. Her yere Pride bayrakları asmışlar. Evet, churro bulmak istiyorum. Tatlı bir şey bulmak istiyorum. Birazdan bakalım bu sokağın üzerinde churro bulursam churro yiyeceğim. Evet dostlar, yürüyüş yavaş yavaş başlamak üzere. Şimdi etraf inanılmaz kalabalık oldu. Şöyle bir etrafı göstereyim size. İleriden gelmeye başladılar ilk ekipler yürüyüş için. Şu anda inanılmaz kalabalık. Adım atacak yer kalmadı. Ben buraya geldiğimde neredeyse hiç kimse yoktu. Yanımda arkadaşım Dolka var. Dolka Peru'dan, Peru'dan say hi to Turkey. In Spanish of course.
Hola. Nopal, cebolla, queso y salsa.
Şimdi dostlar, Dolka ile o yürüyüşün olduğu alandan ayrıldık. Şimdi sokakları gezmeye devam ediyoruz. Şöyle bir şey gördüm şimdi burada. This is not cactus, right?
Tlacoyo.
La Coyo.
Tlacoyo. It's not cat.
La Toyo diye bir şey gördük abi. Şu yeşili daha önce birkaç yerde daha görmüştüm. Merak ettim tadını. Bunu alıyorum. Bu da yirmi pezoymuş dostlar. Bu arada adamların paralarını göstermedim size. Şöyle pezo geçiyor dostlar burada. E, Mexican pezosu. Bizim paramızla hemen hemen birebir. Tertemiz, yeni basılmış. Bunlarda da enflasyon hayvan gibi çünkü. Şu ana kadar yediğim bütün takolar dostlar yirmi liraydı. Ya on altı on yedi liraya falan denk geliyor. Öyle diyeyim daha doğru. Green thing, what is that?
Nopal is the cactus. The nopal.
Ah, cactus.
Yeah, the names in Mexico City is cactus.
Ah, okay. But you don't know what this is made of, right?
No, no, no. This is corn.
Ah, this is corn.
It's it's chocolate tortilla.
Mısırdan yapılıyor. Mısır yapmışlar tortilla şeklinde, ekmek şeklinde mısır yapmışlar. Üzerine kaktüs attırdık. Üzerine peynir ve soğan attırdık şimdi. yirmi liraya. Ha, şöyle yapıyor işte. Ha, yapılışı. Wow. Gracias.
Picante.
Evet, böyle pişiyor. Mısır, üzerinde kaktüs, kaktüsün üzerinde peynir ve acı sos. Şöyle tadına bakıyoruz şimdi. Hiç güzel değil. Bak, kaktüsün girdiği zaten hiçbir şey güzel olmuyor. I didn't like it. Nah, really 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 bad. No, bayağı kötü ya. You taste it. I want to see your reaction. Let's see. Bakalım Dolka beğenecek mi? Perulu kız Meksika yemeği yiyor. Did you like it?
So so. It's okay.
Really?
It's not good and it's not bad.
Oh, okay. I, I really didn't like it. Dostlar, şimdi bir önceki videoda size akrepleri, yılanları gösterdiğim market var diye oranın içine girdik. Şöyle şimdi akrep arıyoruz dostlar. Bu arada şu gördüğünüz hamam böcekleri dostlar hepsi canlı. Bakın kımıldıyorlar, görüyorsunuz. Hamam böceği satıyorlar canlı canlı. Bu şekilde tekila ile birlikte hamam böceğini ağzınıza atıyorsunuz. Tekilayı içiyorsunuz.
Yanına da karıncalar koymuşlar. Ondan sonra akrep var. Şurada görüyorsunuz bir tane akrep var. Çekirgeler var. Çekirgeleri daha önce yemiştik. Hiç güzel değildi, hatırlıyorsunuz. Günün en heyecanlı kısmına geldik şimdi. Bu marketin içinde birkaç tane yer gezdik. Şu akrebi beğendim gördüğünüz. Ölü olduğundan bir emin olayım da şunların abi. Aman diyeyim abi. Burada çikolatalısı da vardı gördüğünüz gibi. Aynı zamanda şöyle alkol şişeleri var, bakın bu tekila. Evet arkadaşlar, mekanın adı Mexico en el Paladar diye bir yer. Gelirseniz eğer buraya Mercado San Juan'da görebilirsiniz. Burayı tavsiye etti herkes. Bana, bana da şöyle bir hazırlık yaptılar şu anda. Çekirgenin parçalanmış hali. Tuzla karıştırmışlar. Sal de Chapulín diye geçiyor şöyle. Çekirgeyi parçalayıp tuzla karıştırıp bu şekilde yanına vermişler. Evet, ilk önce tuzu atıyoruz üzerine. Sonra limon. Limonu sıkıyoruz. Biraz daha tuzdan atayım. Evet. Isırıyorum abi. Cheers. <laughs> Batıyor lan. Tadı yok. Yani boş, içi boş bildiğin. Gerçekten tadı yok. Isırır ısırmaz dağıldı zaten ağzımdan. Çok azıcık böyle ne tadı geliyor diyeyim ya size. Bir şey yanmış bir şey gibi düşünün. Yani bir bayağı yakmışlar herhalde pişirirken. Tekilanın tadı güzelmiş ama. Yani Scorpion'un gerçekten tadı yok. Şimdi kuyruğuna bakalım. Kuyruğunun iğnesi bu arada şurası. Kuyruğunun iğnesini yiyeceğim şimdi. İçi boş. Yani sadece kabuğunu yiyorsun aslında. Direkt dağılıyor abi. Bir olayı yokmuş, öyle diyeyim size. Okay, now your turn. Go, go, go. It's much better than the chapulines and everything.
Chapulines.
Chapulines and everything.
Esto.
Ah, I already did everything. You can just eat it. It's good, right? It's good. <laughs> Hmm? <laughs> Ah, come on. It's good.
No está mal.
Ha? Sonuna kadar bitirdim.
La sal está muy buena.
Ekrep sandım. Tekila da bayağı güzel. Karınca. Aha, karınca yiyor. Cheers.
It's better than your scorpion.
Yeah. Evet, bir tane karınca hediye ettiler şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi karınca yiyeceğiz şimdi de. Burada bayağı bir böcek vardı. Bakalım karıncanın tadı nasıl? Hmm.
Good.
It is good actually.
Yeah, it's really good.
Karıncanın içi dolu abi. I like the end. It's really good.
I like it too.
Yeah. Yeah, very good. Marketin oradan çıktık. Böceklerimizi, akreplerimizi yiyip şimdi çurrocu arıyorduk. Çurrocuyu bulduk. Çurrocunun oraya geldik. Ne burası? bin dokuz yüz otuz beş. Buraların en ünlü çurrocusuymuş. El Morro diye bir tane çurrocu dostlar. Evet, kocaman kocaman churrolar bu arada. Sokaktakilerden çok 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 daha büyük. Dostlar, churro Meksika'nın milli tatlılarından bir tane. Kızartılmış hamur dostlar. Üzerine şeker pudrası serpiltirilmiş. Aynı zamanda tarçın var. Lokmaya benziyor. Lokma döküyorlar ya, ona çok benziyor tabii. Bakalım bu ünlü churronun diğer yediklerimden farkı var mı?
Varmış. <laughs> Doğru. Çok daha taze gibi. Isırdığım zaman kıtır kıtır abi. Diğerleri böyle olmuyordu. Oo, bayağı güzelmiş ya. Tarçının tadını çok daha güzel alıyorsun. Pudra şekeri çok güzel. Ama bayağı iyiymiş ya. Bir şey diyeceğim. Bu gerçekten çok güzelmiş. This is really much much better than other churros I had other places.
Yeah, it's the best.
Hmm. O kadar taze, o kadar çıtır çıtır ki size anlatamam. Bunun içine başka bir şeyler atıyorlardır muhtemelen. Diğer yediklerimle alakası yok abi. Aha.
Yeah.
Abi ben yanlış biliyormuşum. Ben churro'yu Meksika'nın yemeği sanıyordum da İspanyolmuş. İlk gelen adam Francisco. Spain, Francisco Iriarte diye bir adam gelmiş abi Meksika'ya. Churro'yu o getirmiş Meksika'dan, öyle yayılmış buralarda churro. Ben buranı sanıyordum. Dolka sağ olsun. Thank you very much Dolka for telling us the truth. Thank you. Evet dostlar, şimdi taco yemeye geldik. Şöyle bir yere geldik dostlar. Buranın adı Los Cocuyos diye bir yer. Şöyle bunları, etleri dostlar taco yapıyorlar. Şu sosisi denemek istiyordum. Burada da o sosisi buldum. O sosisin takosundan deneyeceğim. Şu gördüğünüz gibi başka hiçbir yerde insan yok. Buranın önü insan kaynıyor. En ünlü yer buymuş abi. Şu sosisi bir deneyelim bakalım nasıl olmuş. Şöyle göstereyim. Sosis. Bizdeki sucuğun aynısı. Ya sucuğu, sucukla kasap sucuk ama kasap sucuğun aynısı sosis. Çok güzel, çok hoşuma gitti. Hmm. Eti beğenmedim yine. Yine kayış gibi abi. Eti beğenmedim. Ne eti olduğunu da bilmiyorum gerçi ama böyle iki çeşit takomuz. Yürüyüşün sonuna geldik. Abi meydan, adım atacak yer kalmamış. Bırak meydana girmeyi. Oha! Etkinlik alanından ayrılıyoruz şimdi. İki tane konser alanı kurmuşlardı. bir milyon kişi vardı yaklaşık olarak.
This is a typical uh, Mexican food.
Which one?
Uh, this the name is Tlayuda.
Evet, yeni bir yemek bulduk arkadaşlar. What was the name?
Uh, Tlayuda.
Da, Glay, Glayua.
Tlayuda. Ajá.
Okay. Abi Glayua diye bir yemek bulduk. Dolka'nın arkadaşları geldi şimdi.
Sí. A ver, ¿quieres que te grabe?
Gracias. How much?
Una verde.
Cuánto?
treinta y cinco.
Okay.
A ver, una, un, one.
Wow. It looks good.
Ah, this is um made of tortilla.
Tortilla. Ah, okay.
Uh, yeah, it's um
Tortilla'ymış arkadaşlar. Üzerinde peynir var. Cheese on it.
no,
Right? And then some, what is this?
nopal, but I don't know how to say it.
Nopal. Okay, nopal. Alright.
Ah,
Nopal ve e, salsa.
salsa.
Salsa sos. Bakalım tadı nasılmış?
How it tastes?
It's good. I like it.
Let's go.
It's like chips. It's like nachos.
Hmm? Oh, salsa.
Hmm, nacho gibi. Chips, e, cips gibi çocuklar, e, dostlar şeyi tadı. Bayağı güzel, beğendim. iki dolar falan ödedim abi bunun içinde. Gayet güzel tadı. Evet, yeni bir yemek bulduk şimdi dostlar. Bu arada Dolka'nın arkadaşları kalabalıklaştı. beş kişi falan olduk biz. Buradan eskites, hay. Eskites alıyormuşuz. Bunun adı eskitesmiş. Eskites dediğine bakma. Mısır, bildiğim mısır. Üzerine birkaç tane çili, birkaç tane acı biber atmışlar. Birazcık oradan pul biber falan filan döküyor, görüyorsunuz. Bu arada şunu yiyorum ya deminden beri. İnanılmaz acıymış abi. Yanıyorum ya. Ağzım öyle böyle değil. Bugün o kadar çok acı yedim ki bilmiyorum artık ne olacak sonu bu işin. Ah.
Oh, he's putting chili and lime on the corn. Wow. Üzerine bir de acı sos koydu abi mısıra. İlginç.
Try.
Enjoy. Let's see. Mısır hiç güzel değilmiş ya. Bizdeki pişirilen o ızgara mısırların yanında mısır gerçekten çok kötüydü. Ama şu bayağı güzeldi. Şunu bayağı beğendim. Evet, Mexico City'de metroya biniyoruz dostlar şimdi. Dün otobüse binmiştim. Otobüsü denemiştim. Çok doluydu. Şimdi de metroyu deniyorum. Maskemizi taktık. Metro ile bir yerlere gideceğiz bakalım. Koşuyoruz şimdi. Eyvah, ne oluyor ya? E metro çok dolu değilmiş de hemen kapanıyor kapılar. İlginç. Metrodan indik. Yeni bir sokağa geldik. Sokak patlıyor. Sokakta adım atacak yer yok. Bayağı uzun bir sokak. Her yer yemek standlarıyla dolu. Biz de şimdi bir tane klaba gidiyoruz. Bakalım nereye gireceğiz. Bir içki alıyoruz şu anda. Bakın şurada bezelyeyi, acılı bezelyeyi acı sosuyla eziyorlar. Ondan sonra şu şekilde bardağa koyuyorlar. Burada ceviche koyar gibi. Ondan sonra içine bira koyuyorlar. Böyle içiyorsunuz. Şimdi onlardan alıyoruz. Gracias. Aynen, bakalım tadı nasıl olacak bunun, merak ediyorum. Wow. Here, try. Arkadaşlar limon var, üzerinde pul biber var, bir de o bezelyenin parçaları var, bir de yağmur var çünkü yağmur yağıyor şu anda. Ve günaydın dostlar. Meksika'da pazar sabahına uyandık. Dün videoyu bitiremedim dostlar. Dün akşam klablar bölgesine gittik. Orada bir tane klaba girdik, eğlendik vesaire vesaire. Daha sonra bir daha video çekmeye de fırsatım olmadı. Ve şimdi sabah kalktım dostlar, tekrar kendimi yollara attım, otelden çıktım. Meksika'nın piramitlerine gidiyorum. O ayrı bir video olacak ama onu önümüz hafta yayınlayacağım dostlar. Şu an yola çıktım. Binlerce yıllık piramitleri gezeceğiz dünkü ekiple birlikte dostlar. Bu haftaki video bu kadar dostlar. Kaç tane çeşit yemek yediğimizi ben sayamadım ama bayağı eğlenceli bir gündü yani. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Önümüz hafta Meksika'nın piramitlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bugün bulabilirsem, bulabilirsem. Hava on yedi derece. Bugün Oo, ambulans geçiyor.